Kaynana, işte gelin kaynana. Oğluma gelin getirdi, ata oyna kaynana. Duvara çarptım gaza, kaynanam ölmüş alır. Duvara çarptım gaza, kaynanam ölmüş alır. Öldüğüne ağlama, bir çok kefen yavrum. Aman aman kaynana, işte gelin kaynana. Oğluma gelin getirdi, kalta oyna kaynana. Yeni gelinlerin atmalı, kaynar kazana asmalı. Şimdiki gelinlerin atmalı, kaynar kazana asmalı. Yandım kaynana dedikçe altına tezek asmalı. Yandım abah dedikçe altına odun basmalı. Aman aman kaynana, işte gelin kaynana. Oğluma gelin getirdi, kalta oyna kaynana. Ses gelsin. Oğlan bizim, kız bizim. Sizler de. Çatlasın düşmanımız. Geliyor düğün alayı, kaynanalar çeksin halayı. Geliyor düğün alayı, kaynanalar çeksin halayı. Kazanlarda aş pişer, kaynanaya iş düşer, kaynana.
Kurban olayım seni doğuran anaya da vay vay. Süt vermemiş senin gibi sunaya da vay. Akan Safer efendim, annem buralarda oyma efendim. Koyunu Arap gibi, üzümü şarap gibi. Koyunu Arap gibi, üzümü şarap gibi. Gözleri olmayan evin hanları harap gibi. Gözleri olmayan evin hanları harap gibi. Sepet sepet üzüm var. Benim sende gözüm var. Senden başkası harap, dünyada sözüm var. Bana girdim yüzüme, elime, izime. Yar yanına vardım da kurban ettim yüzümü. Sepet sepet üzüm var. Benim sende gözüm var. Senden başkası harap, dünyada sözüm var. Sepet sepet üzüm, benim sende gözüm var. Senden başkası haram, dünyada sözüm var. Var ol, var ol.
Görücüye çıkmış güzel fendiye, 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 fendiye. Hop! Bir zalıma ikrar verdi ne diye, ne diye, ne diye, ne diye. Aman aman fendiye, dağlar duman fendiye. Duydum ikrar vermezsin, aldan bilmez zalıma. Zalim kaynar olur mu? Sözünde iş durur mu? 12 ay dönmezsin, sana kurban olur mu? Salında gelmez. Ben Osman dediğinde bir küçük uşak, ay uşak. Beline bağlamış gitmişim uşak, vay vay. Aman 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 Osman, Osman değil aslan, ellere yazın destan. Pembe motorunda geliyor aslan, aslan. Düşmanın sinesi görünmez kandan. Ay ay. Aman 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 Osman, Osman değil aslan, ellere yazın destan. Atım Arap, benim aman aman. Ama ilkin bir şaraptır benim de hoş. Sana kondur Kuş altında yasa, uzak uzak düştü, sırt sırta verdik ata. Ankara'ya varınca aman aman, Allah'ım gider sazaya vay vay. Misafir ol gel bana, yürekleri açarım sana. Param pulum yok ama darbuka çalarım sana. Atın düldül, verdik aman aman. Ardı sıra gelir kantonlar vay vay. Çadırına geçsin yara, sonsuz gitsin yara. Siz aynaya boşana, san verin ayara. Gönlüm daldan düşen kuru yaprak, leylim ley. Seher yeli bastı dur beni, leylim ley. Yarın çıplak ayak sür beni, leylim ley. Ay bir yandan sen bir yandan sar beni, leylim ley, leylim ley, leylim ley, leylim ley, leylim ley.
Tekrardan merhabalar kıymetli takipçilerim. Hayırlı günleriniz olsun değerli izleyicilerim, arkadaşlarım. Ümüş ablamın kızının nişanına gittik. Nişandan geldik arkadaşlar. Ümüş ablam orada dürüm getirdi. Döner kızın annesi verdi. Orada milletin içinde yemedik değerli arkadaşlarım. Eve getirdim. Orada adam utanıyor. Düğünde döner yenir mi? Vallahi çekindiğimden yemedim. Mevlütcan'a getirdim. Bir de anneme verdim. Ondan sonra Mevlütcan'la bir paylaştık ikimiz de. Yiyorum değerli arkadaşlarım. Sizler ne yaptınız, nasılsınız? Çok güzel nişan oldu. Allah mesut bahtiyar etsin Ümüş ablamın davetiyelerini yazdıydım. Biliyorsunuz benim evde video çektiydim. Ümüş ablamla gördüydünüz. Arkadaşlar bu önde nişan oldu. Allah'ın bir yastıkta kocasın, bir ömür boyu mutluluklar diliyor. Güner abimize de hayırlı uğurlu olsun. Emine ablaya da, kaynanayla kayınbabaya. Hikmet'e de bir ömür boyu, Ebru'yla Hikmet'e de bir ömür boyu mutluluklar diliyor. Çok güzel bir nişan oldu. Allah ömür boyu mutlu etsin, mesut etsin arkadaşlar. Vallahi nasıl iyi oldu. Hele Sıdık'a bir göreceğim arkadaşlar. Sıdıka Nur'um nasıl oyun salladı maşallah. Allah nasıl güzel nişan oldu ya anne.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz kanalımıza, evimize, hanemize, çoluğumuza, çocuğumuza. Hayırlı günler olsun hepimize arkadaşlar. Tekrardan yine hoş geldiniz. İşte benim o dayımın kızı olmuş dediğimiz kadın. Benim dayımın kızı olur, onun kızının nişanına gittik arkadaşlar. Kalabalığıydı, erkek, kadın pek çoğdu. Ben de erkeklerin içinde dürüm yemeyi sevmem arkadaşlar. Utanırım yani. Büyüklerin, küçüklerin yanında ayıp olur diye. Şeye koydum poşete. Orada elimde yanımda durdu. Düğün nişanda olana kadar elimde durdu arkadaşlar. Eve getirdim işte ben de. Ay dedim akşam yiyeyim çayımına. Fırında bir şey ne var mı yanar? Soğanın fırında. Arkadaşlar eve getirdim. Düğün çok kalabalığıydı. Ondan sonra
Çok nişana çok davet etmişler. İyi maşallah.
nişan çok kalabalıktı yani. Düğün gibi nişan oldu arkadaşlar. Kız da güzelmiş maşallah. Oğlan da güzelmiş. Allah mesut bahtiyar etsin.
Niye götürdüm Ebru'yu yaz?
Allah uzun ömür versinler. İki tarafa da hayırlı uğurlu olsun. Oğlan evine de Allah hayırlı olsun. Kız evine de Allah mesut etsin. İkisi de bir yastıkta kocasın. Allah'ım
Zarar ziyan vermesin.
dileklerini başa kadar tamamına irdirsin. Kabul etsin dileklerini. İki cahil birbirini sevmiş, kafaları tutmuş, çekmişler, vermişler. Allah nasip etmiş, nasip onunmuş. Çeke çeke nasip buldu, aldı. Ayağına geldi, nasibini Allah vermiş.
Niye anne nasıl olunca ağzın yüzün
Ağzına çarpa çarpa gelir, nasip oldum ya. 6-7 ayda dümür oluyordu, vermem diyordu annesi.
Küçük diye bir mi oldu ya?
Kız da isteyince ver kızını dedim. Vereyim mi bacı dedi, ver dedim. Güler'in evi de iyi, oğlu da iyi, karısı da iyi dedim. Aşıran nenene pek iyiler, ver gitsin dedim. Vereyim bacı dedi, ver dedim. İsterken çocuğun burnuna torbasını kokladığı torbayı tut burnuna dedim. Başka yere birinci alsak ora bir ora gitsin dedim. O da vermiş.
Ne oluyor anne, ne oluyor kokladı neyi?
Kokladığı torbayı burnuna tut dedim. İstediği yere ver.
İşte bitti. Kim ise sana kahri demez dedim. Dayımın kızı dedim. O da vereyim mi bacı? Ver dedim, vermiş. Allah mesut etsin cümlemize.
Hapşi ablam demiş ki Haştayım bu. Oraya götürmüşler.
Cümlemize. Cümlemize Allah nasip etsin. Herkese öyle hayırlı nişanlar etsin.
Amin.
Allah'ım herkesin çoluğunu çocuğunu hep öyle nişanlar etsin.
Babam ölmüyor mu? Babam ölmüyor mu? Ne yiyorsun?
Allah mesut etsin. Cümlemize pek kalabalığı da iyi de nişan oldu. Ayranı vardı, dürümü vardı, çerezi. İşte çerezleri de arkadaşlar bak hele. Bizim burada böyle dağılır.
Her yerde var da.
Böyle bak. Böyle çerez dağıtırlar.
Ama iyi çerezden almış vallahi bak. Fındık içisi, badem içi, çerezi iyi.
Ekmeklerde, dürümlerde, dönerlerde böyle olur. Yine şöyle küçük küçük döner yaparlar.
Nişanlarda, kınalarda, düğünlerde bu.
Ulan. He, düğünde de tatlı yaparlar, şey derler. Ne onun adı? Pasta keserler. Meyve suyu dağıtırlar arkadaşlar.
Anne. Ama çerezi iyi bak hele.
İyi kötü bir işi etmiş.
Emine ablamla Nunir abim iyi çerez almış vallahi.
Allah razı olsun. Koluna kuvvet versin Güner'in. Çalışmış, çabalamış, biriktirmiş, getirmiş ortaya. 12 tane bilezik, 13 tane bilezik mi taktı bu?
13, 30 gramlıktan.
Bu 13 tane bilezik takmış.
30 gramlıktan 13 tane.
Allah koluna kuvvet versin. Aklını başına alsın. O bu cahil çocuk yarın büyür, iyice Osmanlı cavrat olur. Allah demli kademlilesin arkadaşlar. Ne diyelim, Allah bizlerin yavrularına da öyle nasip versin.
Aynen öyle.
Bizlerin çoluğuna çocuğuna da öyle edin.
Allah'ım Mevlüt canıma da nasip etsin arkadaşlarım.
İnşallah biz de dilelim, dişelim, biriktirelim. Biz de onu buna da biz de öyle yapalım arkadaşlar.
İnşallah benim de Mevlüt canıma nasip eder Cenab-ı Mevlam.
Ondan sonra arkadaşlar da öyle işte.
Dolarını indir. Niye şişmiş iyice?
Kız şişmedim de yıkadıydım çekilmiş ben ya.
Şişmiş püstüllü kolun. Diyalize gitmedin ha bugün. Bak hele.
Yok, bu kadar olacak haliyle 2 gündür öyle.
Öyle işte kıymetli değerli dostlarım. Allah nasıl oynadık, nasıl, nasıl.
Ne bileyim işte ben de oturdum baktım hastayım arkadaşlar, yine de baktım gittim. Gitmesem gönül kor. Ayıp olur dedim, gideyim dedim.
Anne olur mu? Gidilmence olur mu? Şurada dayı kız iki tane davetiye salmış hem bana hem sana.
He,
Burada yazdık zaten davetiyeleri geçen.
davet de gitti yazdı.
Et yediğimiz gün.
Baban da gitti. Baban da biraz eve git çocuğun.
Babam gördü ya iyi baba.
He, çocuğun yanına gidiverdim.
Selam versen niye emirim o?
Yiyecek daha. Ben hoş Çocuğun yanına gittim babana, bu da o çocuğun yanına gelmiş eve.
Pastanı de.
İyi canım. Haydi görüşürüz. Hepinize selamlar olsun. Allah'a emanetler olsun. İyi akşamlar. Değerli dostlarım.
Çamlısı kanlı Mevlütçen yedi, bademleri de ben yiyeyim.
Değerli arkadaşlarım. Çok çok selam ediyorum hepinize ayrı ayrı. Yurt dışına ve yurt içine selamlarımı gönderiyorum.
Oradan yiyor lan.
Var mı bir diyeceğiniz arkadaşlar? Buyurun gelin oturalım, yiyelim, içelim,
O yiyor ötekiler.
Yesin canım orada Mevlütcan.
konuşalım arkadaşlar. Oturalım, danışalım, çayımı kahvem ortada. Sağ olun, var olun.
Neyse değerli arkadaşlarım, kıymetli takipçilerim.
Düğünden geldik, yorulduk, yol üstüne oturduk. Açık havadan çıktık yola, anamın evinde bir yok mola. Çerezinen dönerinden karnımızı doyurduk. Bugünlük de videomuz böyle olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'ıma emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin. Kurban olduğum Allah sağlıklı, sıhhatli günler geçirmeyi nasip etsin. Allah'ım herkesin evlatlarına iyi güzel evlilikler, hayırlı evlilikler, helal süt emmiş insan evladına yüzü utanan kullara çattırmayı nasip etsin.
Amin. Amin.
İnsan halinden bilen, yüzleri utanan kullardan helal süt emmişten nasip eylesin Cenab-ı Mevlam arkadaşlar. Kıymetli takipçilerim, nişanda oynay oynay yorulduk. Ben kendim oynarken çekemedim. Kendim oynadığım için arkadaşlar. Öbür de gelin kaynana oyununu çektim. Bugünlük de böyle olsun. Allah'ıma emanet olun. Haydi hepinize hayırlı nurlu akşamlarınız olsun.
Sağ olun, var olun arkadaşlar.
Haydi.